Sınavım kötü geçti. Ama belliydi, hazırlanamamıştım hiç. Çalışamadım ki. Ama başladım bir kere, bitecek. Bir dahaki sefere güzelce hazırlanır veririm dersleri nasılsa. Kerim'i vuranın kim olduğu hala meçhul. En kuvvetli şüpheli Mustafa'ydı. Sonuçta onun da masum olduğu ortaya çıktı. Aslında o olayda bir sürü tutarsızlık var. Bir sürü çelişkili ifade. O birlikteydim dediği kızı da çağırmışlar ifadesi için. O da ne konuştuklarını bilmeden aynı şeyleri söylemiş. Böylece Mustafa'nın ifadesi doğrulanmış oldu.
Sen yine de ikna olmamış gibisin.
Bilmiyorum, olabilir de karısını aldatmış olabilir. Mustafa o kadar değişti ki. Bunu da yapmış olabilir. Ya da belki de o hep böyleydi de ben fark etmiyordum. Bilmiyordum. Ya da görmek istemiyordum.
Bu aralar eskisinden daha mı çok düşünüyorsun onu?
Annesini düşünüyorum. Annesinin telefonda söylediklerini. Ben o gün Mustafa'ya koştum. Sığınmak için koştum. Evimi yanarken buldum. Kokusuyla hatırlıyorum. Bana ait bir şey daha yok oldu. Hani ciğerim yandı derler ya. O kokuyla benim ciğerim yandı. Umutsuzluk, hayal kırıklığı filan. İfade etmek için az gelir. Fatmagül orada yok oldu. Sonra yine de seslendim Mustafa'ya. Çok şaşkınım. Boşlukta gibiyim. Tutunacak bir yer arıyorum, o haldeyim. Halide anne kesti yolumu. Git dedim. Çık git oğlunun hayatından. Bak seni yaktı kül ediyor. Ama her ne olursa olsun vicdanının bir yerinde kalmışım demek ki. Kendini affedememiş ki benim affetmemi istedi.
Affettin mi peki? Mustafa ile ilgili yaralar tam anlamıyla kapanmadı değil mi? Hala bir sızı var.
Yok, hayır. Ya ama bazen düşünüyorum tabii.
Mustafa böyle bir adam mıydı diye düşünüyorum. Benim felaketimden kendine çıkış yolu yaratacak bir adam mıydı diye düşünüyorum. Belki bütün bunlar yaşanmasaydı Mustafa da böyle değişmezdi. Normal hayatımıza devam ederdik.
O zaman Mustafa'nın hastanede Kerim'e söylediklerini doğru buluyorsun. Kerim'le diğerleri geleceğinizi çaldılar.
Bunlar bizim masumiyetimizi çaldılar. Gazetede okurken ya da biri anlatırken kulağımı çekip aman Allah korusun dediğim şey başıma geldi. O kadar uzaktan bakarken bile korktuğum, üzüldüğüm, ancak filmlerde olur zannettiğim şey geldi başıma. Ben yaşadım bunu. Bana yaşattılar. Ama ben Kerim'i onlardan ayrı tutuyorum. O gece o da kazara oradaydı. Aynı benim gibi. Ben böyle düşünmek istiyorum. Bu arada Kerim hastaneden çıktı. İyi gidiyor, toparlıyor. Merdiven inip çıkarken yorulmasın diye alt kattaki odayı hazırladık. Orada daha rahat. Evinde keyfi yerine geldi.
Oo, Fatmagül'ün meşhur ılık keki de geldi.
Dur dur. Dur. Elif bir merhaba desin bakalım.
Merhaba Elif. Ne kadar büyümüşsün böyle.
Ya genç kız oldu eniştesi.
Hani el kadardı?
Kerim dikkat et.
Dikkat et, dikkat et. Çok kilo aldı, çok.
Bunun her tarafı kilo alsa ne olur ya? Çok güzelleşmiş.
Aynı halası değil mi?
<laughs> E ne demişler? Kızlar halaya, oğlan dayıya.
E Kerim'in dönüşü şerefine öyle olsun bakalım. Kucağına da pek yakıştı. Evde yüzler gülüyor yani artık.
Çok güzel. Peki Kerim eve geldikten sonra hastanedeki o akşam gibi bir yakınlaşma yaşandı mı aranızda? Neden? Yani sen mi istemedin yoksa Kerim mi cesaret edemedi böyle bir şeye?
O hastanedeki o geceye dair bir şeydi. Yani öyle bir şey değildi.
Nasıl bir şey değildi? Kerim yanında yatmanı istedi. Sen de yanına uzanabildin. Bu büyük bir adımdı, öyle değil mi? Bedenin de buna reaksiyon vermedi.
Ama gerçekten hasta diye. Şey gibi değil.
Cinsel bir çağrı değildi. Yani cinsellik yoktu diyorsun.
Evet. Şefkatli bir şeydi.
Fatmagül, senin tecavüzde yaşadığın vahşetti. Bunu ayır birbirinden. Zaten sağlıklı normal bir ilişkide karşılığı yok senin yaşadığın bu vahşetin. Eşinle yaşayacağın cinsellikte senin rızan olmadan hiçbir şey yaşanmayacak. Ancak sen izin verirsen dokunabilir senin bedenine. Bu yaşanacağı zaman senin rızanla olacak.
Evet ama daha bunları konuşmak için çok erken.
Peki.
Meryem abla.
Haftaya Kerim'le yalnız konuşmak istiyorum.
Tabii tabii gelir söylerim ben. Hangi gün?
Salı günü saat iki olabilir.
Tamam, salı saat iki.
Haftaya salı on dört Şubat mı oluyor?
Aa doğru. O gün olmaz. O gün Meryem ablanın nikahı var.
Aa, <laughs> evleniyor musunuz? Tebrik ederim.
Ha, sağ olun, sağ olun.
Çok da güzel bir gün seçmişsiniz evlenmek için.
Yok, hayır biz seçmedik. Ee, biz biraz e, yakın bir tarih isteyince onlar verdiler. Şey, e, e, çarşamba nasıl?
on beş Şubat Çarşamba durumumuz nedir?
Aynı saatte uygun.
Tamam. O zaman çarşamba günü saat ikide bekliyorum.
Tamam, teşekkürler.
Güle güle, tebrik ederim tekrar. Çok sevindim.
Teşekkürler.
Güle güle Fatmagül.
Güle güle, tebrikler.
Teşekkürler.
Demek siz almadınız o tarihi, onlar verdi.
Fatmagül, ben sana kaç kere anlatacağım? E, sen de inanmıyorsun artık, bana aşk olsun. Ya biz iki geçkin insan gidince adamın karşısına geçince evleneceğiz diye onlar da ne yapsınlar? Yani bir jest yaptılar.
Aşk olsun abla, siz misiniz geçkin?
E yani valla sevgililer gününde evlendim demekten de utanıyorum ama ne yapayım, böyle oldu.
E ne güzel oldu işte. Her sene yıl dönümümüzde kutlayacak iki şey olacak.
E sen valla oh, keyfin yerinde. Seans yaramış ha?
Evet, aslında her seanstan sonra çok yorgun çıkıyorum. Çünkü düşünmeye zorluyor beni. Ama her seferinde de bu kapıdan biraz daha hafiflemiş çıkıyorum.
Ah ne iyi. Ay şu elbise işini de halletmemiz lazım Fatmagül. Ay.
Ay çok heyecanlı.
Ben yok, aklımda zaten benimle giyeceğim. Şöyle siyah, sade ve güzel bir tuvalet istiyorum.
Siyah.
E,
Hayatta giydirmem sana nikahta siyah.
beyaz giyecek halim yok Fatmagül.
E neden?
Ya kızım işte fukaranın düşkünü beyaz giyer kış günü.
Gelinler giyer abla.
Bak beyaz olmasın. Krem? Olur mu? Krem. Yani.
Nasıl?
Çok şık, çok güzel.
Kerim sen nasıl buldun?
Vallahi ne diyeyim, çok beğendim.
Ben de beğendim, ben de. Güle güle giyin, güle güle.
Sağ olun.
Oh, direndi direndi uyudu ha. Hey, aşk olsun. Ben gelmeden açtınız mı?
Kadir abi sabredemedi.
Ha, içim gidiyordu meraktan ha. Yok emniyet maceraları, yemek faslı falan derken yalnız bakmak için beni uyuttunuz.
Vallahi sergimiz herkese açık. Buyur bak.
Marka mı bu? Çok güzel. Kaç para verdin?
İşte bütçemize göre makul bir fiyata aldık.
Çanta da var. Ay, çok güzel. <laughs> Oo, ayakkabılar falan. Sevgililer günü gelinine de bu yakışır.
E hadi Kadir abinin kıyafetini de görelim.
Göster göster. Benimki de çok şık.
Alayım onu da.
İşte bu vesileyle yıllar sonra yeni bir takım elbisem oldu.
Evet.
Burada da gömlekle kravat var.
Oo. <laughs> Peki bu ne?
Ha, o benim.
Kendi elbise mi aldın?
Yok, elbise değil benimki.
Ne aldın ya? Çatlayacağım, göstersene.
Fatmagül göstersene.
Ne aldın Fatmagül?
Kumaş aldım ben. Meryem ablaya özendim ben. Gelinlik kumaş aldım kendime.
Fatmagül?
Kendi gelinliğimi kendim dikeceğim. Biter bitmez de giyeceğim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.